Herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sosis balondan zürafa şekli nasıl yapılır bunu öğrenmeye çalışacağız. Ben daha önce bir tane yaptım örnek olması açısından, hatta üstlerine benek bile yaptım. Şu şekilde gözüküyor. Önden de böyle. Gerçekten çok tatlı değil mi? Ancak itiraf etmeliyim ki bu zamana kadar öğrendiğimiz 3-4 tane şekilden daha zor bunu yapması. Çünkü içinde birkaç tane teknik bulunuyor. Biraz sonra açıklamasına geçtiğimiz zaman siz de ne demek istediğimi daha rahat anlayacaksınız. O zaman sizleri de daha fazla bekletmeden hemen açıklama kısmına geçebiliriz. Herkese iyi seyirler. Zürafa yapmak için hemen ben krem rengi bir balon seçtim. Tabi sarı da seçebilirsiniz. Genelde sarıyla yapılıyor. Bunun hiçbir önemi yok. Ben sadece göstermeye çalışacağım. Daha sonra pompam var ve bir de tahta kalemim var. Tahta kalemi en son süslemede kullanacağız. O yüzden şu kenarda dursun. Hemen pompam sayesinde şişirmeye başlıyorum. Bir parmak boyunca pompaya geçiriyoruz. Ancak tamamen şişirmememiz gerekiyor. Bunu hep söylüyorum. Söylemeye de devam edeceğim. İki parmak boşluk bırakıyoruz en sonunda. Ben başlıyorum. Şu şekilde. Evet, harika. Bağlama kısmını daha önce öğretmiştim zaten. Birazcık hava bırakıyoruz. Buradan bağlaması hem kolay oluyor hem de rahat oluyor. Evet, son kısmını da göstereyim sizlere. Burada tabii ki hava kalmamış olabilir. Şöyle birazcık bastırdığınız zaman iki parmak boyunca hava bırakmış olmanız gerekiyor. Zaten biz başta havayı saldığımız için oradan onu karşılıyoruz. İlk başta zürafanın burun kısmını yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu 3 parmak boyunca olmalı. Yani biraz büyük olmalı. Hemen ben hesaplıyorum ve şuradan çeviriyorum. 3 parmak boyu gayet güzel oluyor. Burada yapmanız gereken 4 tane küçük top yapmanız gerekiyor. Bu toplardan birinci ve dördüncü olanlar biraz büyük, ikinci ve üçüncü olanlar biraz küçük oluyor. Bu zürafanın kafa kısmını oluşturacak. Bunun için en küçük iki parmağımızı bu aralığa sıkıştırıyoruz. Gayet kolay oluyor. İlk topumuz iki parmak büyüklüğünde oluyor. Ben hemen göz kararı yapayım. Şöyle. Gayet güzel. İkinci topumuz bir parmak büyüklüğünde. Hemen onu da yapayım. Evet. Üçüncü topumuz bir öncekiyle aynı. Yani bir parmak büyüklüğünde. Ve son topumuz da birinci topla aynı. Yani iki parmak büyüklüğünde. Biraz kafanız karışmış olabilir ancak hiç zor değil. Burun kısmını yaptık. 4 tane top yapmamız gerekiyor. Birinci ve dördüncü toplar büyük. İkinci ve üçüncü toplar küçük olmak zorunda. Bunu da ben ölçülerini iki parmak boyu 1, 1, 2 diye ayarladım. Burada yapmanız gereken burun kısmıyla bu son kısmı birleştirmek. Bakın zaten böyle tuttuğunuz vakit bu hava sıkıştığı için direkt çözülmüyor. Yani birbirinin arasında sıkışmış oluyor. Bu şekilde topları birbiri arasında kıvırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Bum.
Ve şu anda zürafamızın kafa kısmı oluştu. Bakın. Gayet hoş değil mi? Şimdi devam edelim biz yapmaya. Burada boyun kısmını yapmamız gerekiyor. Boyun kısmı birazcık uzun olmak zorunda zürafada. Yaklaşık olarak 20 parmak yapsanız güzel olur. Tabii onu siz balonunuzun boyuna göre ayarlarsanız ama ben şimdi size 20 parmak, 17-18 parmak o civarlarda bir şey yapalım. 4, 8, 12, 16, 20 yaklaşık olarak şuradan falan kıvırmam gerekiyor. Evet. Biraz önce göstermiş olduğum tekniği burada da kullanabilirsiniz. Gayet rahat oluyor. İki parmağınızı, en küçük iki parmağınızı bu araya sıkıştırıyorsunuz. Şimdi ön ayaklarını yapmak zorundayız. Ön ayaklarını 5 parmak falan yapabilirsiniz. Birazcık büyük olmak zorunda. Şöyle göz kararı yapıyorum. İlk ayağını ne yaptıysanız arkadaşlar, bakın bu ilk ayağı, ikinci ayağı da simetrik olmak zorunda. O yüzden şöyle kıvırıyorum ben. Bakın bu boyun kısmıydı. Bu ön ayak, bu da ikinci ön ayak. O yüzden tam hizası nereye geliyorsa oradan kıvırıyoruz. Buraya geliyormuş. Hemen kıvırdık. Ve ayaklar hazır. Şimdi biz ne yapmış olduk? Boyun kısım, kafa kısım ve ayak kısım. Burada tabii ki balonları şöyle tam ayarlı olacak şekilde kıvırabilirsiniz. Yani kafası bir tarafa, ayağı bir tarafa bakmasın. Uzaktan böyle görünüyor. Şimdi geldik son kısım olan son iki ayağa. Son iki ayağı yapmak için ben de tabii ki hava sona kadar gelmiş. Sizde gelmediyse böyle elinizle ittirip sona kadar getirmeniz gerekiyor havayı. Burada zürafaların kuyruk kısmı çok küçük oluyor. O yüzden iki parmak falan bir kuyruk yapmanız gerekiyor. Ben hemen yapıyorum. Şöyle iki parmaktan falan kıvırıyorum. Bu gayet iyi oldu bence. Daha sonra biraz önce gösterdiğim tekniği, yani şu iki parmağınızı bu araya sıkıştırıyorsunuz. Ve son olan ayaklarını yapıyorsunuz. Bu da ön ayakları kaç yaptıysanız burada da onu yapabilirsiniz. Örneğin biz 5 parmak yapmıştık. Yine 5 parmaktan kıvırayım ben. Örneğin şuradan kıvırıyorum. Burayı 5 yaptıysam diğer ayağı da 5 yapmak zorundayım. Ve şöyle birleştiriyorum. Ama bırakmamanız gerekiyor. Burası gerçekten biraz zor. Bakın kuyruk kısım, birinci ayak ve ikinci ayak. Tam buradan kıvırmanız gerekiyor. Şöyle ortasından. Ben hemen onu da kıvırayım. Biraz patlayacakmış gibi oluyor ama patlamıyor. Ve evet, hazırız. Ve şu anda zürafamız hazır. Son kısım birazcık zor olabiliyor. Çünkü kuyruk kısmı da yapmak hoş duruyor. İki parmak falan boyunda. Hemen yapıyorsunuz. Sonra birinci ayağı hesapladıktan sonra ters çeviriyorsunuz. Aynı şekilde ikinci ayağı yapıyorsunuz. Ve şimdi geldik en eğlenceli tarafına. Bunu boyamaya, yani beneklerini yapmaya. Ben hemen hızlı bir şekilde yapayım. Sizin de vaktinizi almayayım. Bunu tabii kafanıza göre yapıyorsunuz. Ben bir tarafına yapacağım. Örneğin böyle rastgele benekler yapabilirsiniz. Şuraya bir tane atmanız güzel oluyor. Ben seviyorum.
Gayet hoş durmuyor mu? Şu beneği büyütelim. Evet, bu kadar yeter. Sizin de daha fazla vaktinizi almayayım. Zürafamız hazır. Evet, sizler de birkaç pratik yaptıktan sonra mutlaka gerçekleştirebilirsiniz. Zor bir yanı yok aslında. Sadece o dediğim gibi şu iki parmağınızı kullanmakla alakalı. Çünkü 4 tane topu burada tutuyorsanız eğer zaten burada ve burada da iki kere tutmanız gerekiyor. Gerisi zaten çok basit. Dediklerimi yaptığınız anda oluşuyor. Evet, bu tarz içeriklerden daha fazla istiyorsanız aşağı kısımdan beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.